Yavrum Muzaffer bak ben silginin böyle orta yerinden deliverdim yavrum. Bunu böyle boynuna asıyorsun. Sildikten sonra bırak hiçbir yere düşmez. Böyle sallanır kalır orada çocuğum, tamam mı? Bu da beslenme çantan, bu da suluğun. Çünkü orada sana bir takım dışarıdan yemekler verirler. Hasta olursun maazallah evladım.
Tamam anne, tamam. Öf.
Yavrum, biliyorsun değil mi etrafta kötü insanlar olduğunu? Ha çocuğum, yani şeker meker verirler. Vallahi maazallah çağrı verirler birileri inşaata falan da.
Anne bak ben durdurmadıkça sen coşuyorsun. Ne oh. inşaat ya? Altımı da bezle istersen.
Ne oluyor bu itiraz hali? Ha? Nedir bu hırçınlık, bu isyan? Allah Allah! Her konuda bir münakaşa, bir tartışmadır, bir reddetmedir gidiyor sende. Nedir bu hal? Ne, ne lüzumu vardı okumak için? Gidiyorsun illaki de kursa çocuğum. Evde okusan olmuyor mu senin? Ya orada kalkıp da hayırsız karının tekine aşık oluverirsen, sonra da beni maazallah gönderiverirsen el birliğiyle o bol dayaklı huzur evlerinden birine.
Anneciğim huzur evine değil ama psikolojik tedaviye doğru gidiyorsun sen. Bak eve çöp falan getirirsen bozuşuruz, tamam mı?
Aa, Muzaffer, neydi kurallar?
Tamam anneciğim. Tanımadığım insanlarla konuşmayacağım. Açık meşrubatlardan içmeyeceğim. Birisi şeker verirse almayacağım.
Sen büyüdün. Sana kalkıp da ayranla kebap ısmarlarsan olacak.
Tamam anneciğim. Hiçbir şey almayacağım. Hatta paranın üstünü de almayacağım.
Para üstü alacaksın. Onu alacaksın çocuğum. Ama kaldıracağım böyle, ışıkta bir bakıvereceksin. İçinde gizli Atatürk var mı yok mu? Değil mi çocuğum? Hii, kurban olurum. Ay el efendilerim çok olsun. Kurban olduğum yavrum, yavrum, aslanım benim. Canımın içi, canım.